Koray Güzel.
Ben seni seninle sevdim. Koca bir ömrün özlemiyle. İçimdeki çocuğun en sevinçli haliyle. Hesapsız ve de kitapsız, umarsız sevdim. Sol yanımda olmanı, varlığınla inancım olmanı sevdim. Ey yar! Gecelerimi düşlerine köprü yaptım. Her gece olduğu gibi bu gecede yine gönlümün dergahına demir attım. Gönlümde name olup, dilime gazel olup düşmeni sevdim. Dizlerinde uyumayı, gözlerinde varoluşumu sevdim. Ben seni Allah'a olan sonsuz inancım kadar sevdim. Sonuna kadar. Bazen gurbetim oldun sol yanıma. Hüzünlü bir şarkı gibi süzüldün gözlerimden mısralarıma. Ben senin mısralarımda varoluşunu sevdim. Kendime okutmadan ezbersiz sevdim. Kaybettiğim yollarımda hep sana vardım. Ve aslında ben sana hep yardım. Bana yar oluşunla vardım. Ey yar, bana varoluşunla vardım. İçimi alevlendiren ateş olmanı, yaktığın ateşte var olmanı sevdim. Hüznü, acıyı ve ayrılığı içinden sen varsın diye sevdim. Kavgamda varoluşunu, aynı savaşta gönlünde şehit düşmeyi sevdim. Ve yeniden doğup gözlerinde ölmeyi, ölüme bile senli sevdim. Seninle ölmeyi sevdim. Ey yar!
Koray Güzel.
Çöl yağmurları gibi yağ, öksüz güllerime büyük körpe hislerim. Çöl yağmurları gibi yağ, ıssız çöllerime.